Hazreti Peygamber'in izinde. Yazarlar Ahmet Önkal, Adem Apak, Bünyamin Erol. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Hazreti Peygamber'in müezzini Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Hazreti Peygamber'in doğumundan on yıl sonra miladi beş yüz seksen bir yılında dünyaya geldi. Babası Rebah ve annesi Hamame köle olduğu için o da köle statüsünde doğmuştur. Annesinden dolayı İbni Hamame olarak künyelenmiştir. Bilal-i Habeşi Mekke'de Müslüman olan ilk on kişi arasında kabul edilir. Kureyş'in Beni Cumah soyunun reisi Ümeyye bin Halef'in kölesi olarak İslam dinini kabul eden Rebah ailesi, Mekke'de efendilerinin baskı ve fiziki işkencelerine maruz kaldı. Ümeyye bin Halef dininden vazgeçirmek için özellikle Bilal'i kızgın kumlara yatırıp güneşin altında uzun süre bekletmiş, bazen de karnına kızgın taşlar koymak suretiyle ona öldürücü işkenceler uygulamıştır. Bütün baskı ve işkencelere rağmen Bilal inancından geri dönmedi. Ümeyye bin Halef'in Hazreti Peygamber'i inkar etmesi çağrılarına sürekli olarak tekbir getirerek cevap verdi. Nihayet onun Müslümanlığına vesile olan Hazreti Ebubekir, uğradığı işkencelerden kurtarabilmek amacıyla yerine daha güçlü ve müşrik siyasi bir köle vermek suretiyle Ümeyye bin Halef'ten Bilal'i satın alarak hürriyetine kavuşturdu. Bilal-i Habeşi hicrete kadar geçen dönemde gerek Hazreti Peygamber'in gerekse diğer Müslümanların müşrikler tarafından uygulanan maddi ve manevi baskılarına maruz kaldı. Ancak tüm bu baskılara rağmen imanını korumayı ve Allah Resulüne yardım ve destekçi olmayı devam ettirdi. Akabe biatlarından sonra gerçekleştirilen Medine'ye hicrete iştirak etti. Bilal-i Habeşi hicretten yaklaşık bir sene sonra Allah Resulü tarafından kendisine öğretilen ezanı okudu. Bu şekilde hem onun ve hem Müslümanların ilk müezzini oldu. Bundan sonraki dönemde gerek Medine'de kalındığı esnada gerekse sefer için şehir dışına çıkıldığında bütün namaz çağrıları Bilal'in ezanıyla gerçekleştirildi. Bu şekilde o Allah Resulü'nün özel müezzini olma şerefi ve ayrıcalığı kazandı. Onun bir gün sabah ezanını okuması esnasında ezana "Es-salatu hayrun minen nevm", namaz uykudan daha hayırlıdır ibaresini eklemesi Hazreti Peygamber'in hoşuna gitmiş. Resulullah onun daha sonraki sabah ezanlarında da bu ifadeyi tekrarlamasına izin vermiştir.
Günümüze kadar gelen bu uygulama Bilal-i Habeşi'nin ezana bir hediyesi ve güzel bir adet olarak kabul edilir. Bilal-i Habeşi, Hazreti Peygamber'in iştirak ettiği bütün savaşlarda onun hemen yanında yer aldı. Bedir Savaşı esnasında Mekke döneminde kendisine büyük işkence yapan efendisi, müşrik liderlerinden Ümeyye bin Halef'in öldürülmesine yardımcı oldu. Diğer savaşlara ve askeri seferlere de iştirak eden Bilal, Uhud, Hendek, Hayber, Mekke Fethi ve Huneyn Savaşı gibi bütün çarpışmalarda Allah Resulü'nün en yakınında bulunarak onu düşman saldırılarından koruyan muhafızlar arasında yerini aldı. Mekke'nin fethi esnasında Hazreti Peygamber'in yanında şehre giren Bilal, onunla birlikte Kabe'nin içine girerek namaz kıldı. Daha sonra da Beytullah'ta bulunan putların ortadan kaldırılmasında Allah Resulüne yardımcı oldu. Bütün bunları gerçekleştirdikten sonra onun emriyle Kabe'nin üstüne çıkıp ilk ezanı okuyarak hem namaz çağrısı yaptı hem de Mekke'nin Müslümanların eline geçtiğini ve bu şehrin Müslüman bir merkez haline geldiğini ilan etti. Kaynaklarda Bilal'in Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ezan okumadığı, sadece Allah Resulü'nün müezzini olarak anılmak istediği için böyle bir karar aldığını bildirilir. Bilal, Hazreti Ebubekir'in yaklaşık iki yıl süren halifeliği döneminde Medine'de kalmış, Hazreti Ömer'in yönetimi zamanındaysa cihat faaliyetine iştirak etmek üzere Şam bölgesine gitmiş ve ölümüne kadar burada gerçekleşen fetih hareketlerinde aktif bir şekilde yer almıştır. Bu esnada Şam diyarında bulunan Havlan kasabasına yerleşen Bilal burada sakin bir hayat sürdü. O, Hazreti Ömer'le birlikte Kudüs'ün Müslümanlara teslim oluşuna şahit oldu. Halifenin ısrarlı talebi neticesinde Kudüs'te de ezan okudu. Bilal-i Habeşi hicretin yirminci yılında altmış yaşını geçmiş olarak Şam bölgesinde Halep veya Dareyya denilen yerde vefat etti. Burada bulunan Babus Sagir mezarlığına defnedildi. Müezzinlerin ilki ve piri kabul edilen Bilal, günümüzde güzel ezan okuyan müezzinlerin bir sıfatı olarak kabul edilmiş ve adı her zaman güzel okunan ezanla özdeşleştirilmiştir.